Merhaba arkadaşlar. Bugün Lineer Cebir'de sizlerle vektör uzaylarını işleyeceğiz. İlk öncelikle vektör uzaylarının tanımlarıyla başlayalım. Boş olmayan bir V kümesi üzerinde tanımlı toplama ve çarpma işlemleri ile birlikte vereceğim özellikleri sağlayan elemanların kümesine vektör uzayları denir arkadaşlar. Öncelikle birinci özelliğimiz V toplama işlemi altında kapalıdır. Her U ve V eleman V için U artı V eşittir V artı U'ya. Yani yer değiştirse bile toplamları birbirine eşittir. U artı V artı W eşittir W artı V artı W'ya. Yani toplama işlemlerinde elemanlar yer değiştirse bile sonucum yine birbirine eşittir. U artı 0 eşittir 0 artı U her zaman U'ya eşittir arkadaşlar. 0 etkisiz elemandır. U artı eksi U, eksi U artı U yine 0'a eşittir. İki vektör birbirine terstir arkadaşlar. Evet, şimdi de ikinci özellik olarak V çarpma işleminde kapalıdır. Herhangi bir C eleman reel sayı için ve her U V eleman V için C çarpı U artı V eşittir C çarpı U artı C çarpı V şeklinde. Yani dağılma özelliği ile bulunabilir. Herhangi bir C, D eleman reel sayı için ve her U eleman V için C artı D çarpı U, C çarpı U artı D çarpı U şeklinde yazılabilir. Yani katsayılar U vektörüyle çarpılsa bile dağılma özelliğiyle toplanabilir arkadaşlar. Diğer özellik C çarpı D çarpı U eşittir CD çarpı U. Yani katsayılar çarpımı U vektörüyle çarpılabilir. İkisi aynıdır. Her U eleman V için 1 çarpı U vektörü eşittir U vektörüne. V kümesinin her bir elemanına bir vektör, reel sayılar kümesinin her bir elemanına skaler denir arkadaşlar. Şimdi diğer başlığımıza geçelim arkadaşlar. Alt uzaylar. V bir vektör uzayı ve W, V'nin boş olmayan bir alt kümesi olsun. W, V'deki işlemlere göre bir vektör uzayı olursa W'ya V'nin bir alt uzayı denir arkadaşlar. Bir örnek üzerinden hemen anlatalım. Şimdi derecesi 2 olan tüm polinomların kümesi V olmak üzere V polinomun alt kümesidir. Ancak alt uzayı değildir. Çünkü 3x kare eksi 2x artı 2 ve eksi 3x kare artı 6x eksi 7 polinomların toplamı birinci dereceden olduğundan V'de değildir. Yani iki polinomu topladığımızda ikinci dereceden elemanlar birbirini götürüyor ve birinci dereceden elemanlar tek kalıyor arkadaşlar. O yüzden alt uzay değildir. Hemen şimdi bir not ekleyelim arkadaşlar. V kümesi üzerinde tanımlı toplama ve çarpma işlemleriyle bir vektör uzayı ve W, V'nin boş olmayan bir alt kümesi olsun. O zaman W, V'nin bir alt uzayıdır. U, V eleman W ise U artı V eleman W'dur. Yani U vektörü ile V vektörünü topladığımız zaman W'nun alt uzayı olur arkadaşlar. C bir skaler ve U eleman W ise C çarpı U eleman W olur arkadaşlar. Yani C skaleri ile U vektörünü çarparsam W'nun alt uzayı olur arkadaşlar. Bir başka tanımımıza gelecek olursak düzlemde ve uzayda vektörler arkadaşlar. 2 çarpı 1 tipindeki x eşittir xy matrisine düzlemde bir vektör denir arkadaşlar. Bir başka ifadeyle başlangıç ve bitiş noktaları bulunan yönü ve uzunluğu olan doğru parçasına denir arkadaşlar. Şimdi başlangıç noktasına A dedim, bitiş noktasına B dedim arkadaşlar. Uzunluğu da A vektörü olsun. Bu yüzden şöyle tanımlayabilir miyiz? Başlangıç noktası A ve bitiş noktası B olan, yönü A'dan B'ye olan ve uzunluğu AB olan A vektörü eşittir AB vektörüdür diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi vektörün tanımını yaptık. İki vektörün toplamına bakalım. Yani vektörlerin toplamına bakalım hemen. İki vektörün toplamı paralel kenar yöntemi ya da uç uca ekleme yöntemiyle hesaplayabiliriz. İki yöntemimiz de var. İki yöntemi de öğrenelim. İlk önce birinci yöntemimiz paralel kenar yöntemine bakalım.
İki vektörün başlangıç noktası aynı yere getirilir. Bu iki vektörün kenarı gibi görünen paralel kenar çizilir. Şimdi iki vektör çizdik ve ikisinin başlangıç noktasını birleştirdik. Sonra birbirine paralel kenar şeklinde gelecek şekilde çiziyoruz. Sonra başlangıç noktalarından paralel kenarın bitiş noktasına kadar çiziyorum. Şimdi birinci vektörüm V vektörü, ikinci vektörüm U vektörü olmak üzere çizdiğim köşegene de W vektörü diyorum arkadaşlar. Peki şimdi şöyle bir tanım yapabilir miyiz? İki vektörün başlangıç noktasından paralel kenarın köşegeni olacak biçimde çizilen vektör bu iki vektörün toplamıdır. Yani U vektörü artı V vektörü eşittir W vektörüne eşit olur arkadaşlar. Evet, ikinci özelliğimiz ise uç uca ekleme yöntemi. Ona bakalım. Verilen iki vektörden bir vektörün başı ile bir vektörün sonu aynı yere getirilir. Yani birinci vektörün başından ikinci vektörün sonuna çizilen vektör iki vektörün toplamıdır. Yani şöyle ki bir U vektörünün başlangıç noktasıyla bir V vektörünün sonu, yani son noktası, bitiş noktasını birleştirirsem W vektörüne çizilen vektör iki vektörün toplamıdır arkadaşlar. Yani U vektörü artı V vektörü eşittir W vektörüne arkadaşlar. Vektörlerle ilgili diğer özelliğimiz vektörün skaler çarpımı. Yani bir U vektörünün K skaleri ile çarpımı o vektörün K katıdır arkadaşlar. K çarpı U ile gösterilir. Vektörün yönü K pozitifse değişmez arkadaşlar. Ama negatif ise zıt yöne doğru değişir. Yani sağa doğru gidiyorsa vektörüm tersin olarak sola doğru gidecektir. Uzunluğu ise KU vektörünün uzunluğu eşittir K'nın uzunluğu çarpı U'nun uzunluğu olarak verilir. Yani bir U vektörü çizersem K ile çarptığım zaman bir 3 ile çarparsam U vektörünü 3 katı kadar olur o vektörün. Bunu eksi 2 ile çarparsam negatif olduğu için zıt yöne doğru gider vektörüm ve 2 katına çıkar. Son özelliğime geldim arkadaşlar. İki vektörün farkı, yani U vektörü ve V vektörlerinin U eksi V farkı V vektörünün ters vektörü ile U vektörünün toplayarak bulabiliriz. Yani şöyle arkadaşlar, V vektörünü eksi 1 ile çarpıp U vektörüyle toplarsam U eksi V vektörünü elde etmiş olurum ve bu iki vektörün farkı olarak tanımlanır. Şimdi bir not diyelim arkadaşlar ve birkaç özelliğimize bakalım. U vektörü ve V vektörü ve W vektörleri ve K, T skalerleri olmak üzere birinci özelliğim U vektörü ile V vektörünün toplamı yine V vektörü ile U vektörünün toplamına eşittir. İkinciye gelecek olursak U vektörü ile V vektörünün toplamı parantez içinde W'nun vektörüyle toplarsam yer değiştirebilirim bunu arkadaşlar. Birbirine yine eşit olur. Üçüncü özelliğimde U vektörü artı V vektörünü K skaleriyle çarparsam dağılma özelliğiyle K çarpı U vektörü artı K çarpı V vektörünü elde ederim. Yani ikisi birbirine eşittir. Dördüncü özelliğim K artı T skalerlerinin toplamıyla U vektörünü çarparsam yine aynı şekilde U vektörünü de dağılma özelliğiyle K çarpı U vektörü artı T çarpı U vektörü diyebilirim arkadaşlar. Peki beşinci özelliğime geldim. K çarpı T skalerini U vektörüyle çarparsam bunları birbirinden ayırabilirim. İki skaleri birbirinden ayırıp parantez içinde U vektörüyle çarpabilirim. Bunlar da hepsi birbirine eşittir. Ve bu özelliklerim sağlanıyor. Şimdi de bir tanımımız var. Hemen onun açılımına bakalım. Her vektörün başlangıç noktası orijinde olmak zorunda değildir arkadaşlar. Yani başlangıç noktasını orijinde olmayabilir. Herhangi bir düzlemde başka bir yerde olabilir. Ve ben bunu orijinden başlatabilirim. Orijin dışında olan U vektörü gibi bir vektörün başlangıç noktası orijinde olan bir eş vektörü çizebilirim. Ve bu eş vektöre yer vektörü denir arkadaşlar. Yani bir koordinat düzleminde herhangi bir U vektörünü çizebilirsiniz ve bu U vektörünün uzunluğu kadar aynı şekilde orijinden başlayarak da çizebilirsiniz. Ve bu yer vektörü olarak verilir arkadaşlar. Şimdi bir diğer tanımımız olarak da koordinat düzleminde vektörleri göstermek için x ve y eksenleri üzerindeki vektörleri sırasıyla i ve v, j ile gösterelim arkadaşlar. Yani öncelikle bir koordinat düzlemi çizelim.
Bir I ve J ile gösterilen bir vektör çizelim arkadaşlar. Ve bunlara paralel gelecek şekilde bir P eşittir P X Y noktası belirleyelim arkadaşlar. Yani orijinden P noktasına çizilen vektöre U vektörü dersem arkadaşlar bu P noktasının yer vektörü diyebiliriz. Peki U vektörü O'dan P'ye çizilen vektör eşittir I vektörü artı J vektörü olarak verirsem ben buna U vektörü eşittir XI artı YJ olarak yazabilirim. Yani X ve Y U vektörünün bileşenleri olmuş olur. Bu yüzden U eşittir XY vektörü artı YJ vektörü bileşenleri UXY veya U vektörü eşittir XY matrisi ile gösterilebilir arkadaşlar. Şimdi biraz önce düzlemde vektörleri göstermiştik. Koordinat düzleminde. Şimdi de uzayda vektörleri göstereceğiz arkadaşlar. Uzayda vektörleri göstermek için X, Y ve Z eksenleri üzerindeki vektörleri sırasıyla I vektörü, J vektörü ve K vektörü ile gösterelim. P eşittir P, X, Y, Z olmak üzere orijinden P noktasına çizilen vektöre U vektörü dersem P noktasının yer vektörünü bulmuş olurum. Yani U vektörü eşittir XI vektörü artı YJ vektörü artı ZK vektörü olduğundan X virgül Y virgül Z eksenleri U vektörünün bileşenleri olur arkadaşlar. Yani I vektörünün baş katsayısı, J vektörünün baş katsayısı ve K vektörünün baş katsayısı U vektörünün bileşenleri olmuş olur. Peki ben bunu U vektörünün X, Y, Z veya U vektörü eşittir X, Y, Z matrisi ile gösterebilirim arkadaşlar. Peki bu matrisler şeklinde yazmam benim ne işime yarayacak? Bunu bir dahaki haftaki konumuzda anlatacağım. Orada daha iyi anlayacaksınız. Ondan önce bir son özelliğimize bakalım. Şimdi uzayda vektörün ne olduğunu öğrendim. Bunun uzunluğunu bulmak istiyorsamsa şu özelliğime bakıyorum. U vektörü eşittir xi vektörü artı yj vektörü artı zk vektörünün uzunluğu Pisagor teoremi ile bulabilirim. Yani U vektörünün uzunluğu eşittir Kök x kare artı y kare artı z karenin toplamı ile bulunabilir arkadaşlar. Son olarak R bir skaler olmak üzere R çarpı U vektörü eşittir. Dağıtırım bunu arkadaşlar. U vektörü xi artı yj artı zk vektörü olduğu için dağıtma özelliğiyle her birinin baş katsayısı R olarak çarpabilirim. Bu yüzden U vektörü eşittir x1i artı y1j artı z1k olsun ve V vektörü de x2i artı y2j ve z2k vektörü olsun. Bu iki vektörlerin toplamı, yani U vektörü artı V vektörünün toplamı, baş katsayılarım olan x1 artı x2 i vektörü parantezinde toplarım. J vektörümde ise y1 artı y2 toplarım. Ve son olarak da k vektörümü z1 artı z2 parantezinde toplarım arkadaşlar. Bu da toplamlarına eşittir olarak yazabilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.